Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyicilerimiz, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Size ve her yerden izleyicimize Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyorum. Önceki iki bölümde Yeni Ahit'e bir giriş yaptık. Bugün Yeni Ahit'in ilk kitabı olan Matta İncil'ini incelemeye başlayacağız. Çalışma sırasında İncil'lerinizi açmanızı ve bizi takip etmenizi tavsiye ediyorum. Görüntüleyenlerin mümkün olan en fazla sayıda yararlanabilmesi için bu çalışmayı başkalarıyla paylaşmak harika olur. Bölümün başında konuğum Rabbin hizmetkarı Yusuf kardeşe hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayrıca konuklarımıza da hoş geldiniz diyoruz. Yusuf kardeş bir önceki bölümde İncil'deki öğretilerin çoğunu organize bir şekilde anlayabilmemiz için Matta İncil'ine bir giriş yaptık. Yazara, yazıldığı zamana ve konusuna ışık tuttuk. Lütfen bölümlere veya tartıştıkları fikirlere göre böler misiniz? İncil'in farklı bölümlerinden bahseder misiniz? Ekranı kullanacağız ve bunu bize ekranı kullanarak açıklayabilir misiniz? Matta İncil'inin bölümleri nelerdir? Evet, lütfen.
İki bölüme ayrılabilir. Matta'nın müjdesi iki bölüme, hatta dört, hatta altı bölüme bile ayrılabilir. İkili bölünme şu şekildedir. Bölüm 1'den 12'ye, Mesih'in gelişi, kralın ulusuna gelişi ve tövbe çağrısı. 13. bölümden 28. bölüme, krallığın ve kralın reddi, çarmıha gerilmesi ve dirilişi. Bence ilk bölümü özetleyen ayet, Matta 12'de gelen şeydir, 28. ayet. Ama ben cinleri Tanrı'nın ruhuyla kovuyorsam, Tanrı'nın egemenliği içinde olduğunu gösterir.
Kralın gelişi.
Kralın gelişi, ikinci kısım ters bir ayette özetlenebilir. Tanrı'nın egemenliği sizden alınacak ve bunun ürünlerini yetiştiren bir ulusa verilecek.
Kralın reddi.
Matta 21'e 43'te.
Bu kralın reddi.
43 evet. Bu kralın reddi. Bu iki taraflı bir bölünme. Mesih geldi.
Mesih reddedildi. Heksaksiyal bölünmeye gidersek, bu İncil'de 6 kez veya 5 kez tekrarlanan ve İncil'i 6 bölüme ayıran bir cümle olduğunu fark ederiz. Bu ifade, İsa bu sözleri bitirdiğindedir. Bu cümle, dağdaki vaazdan sonra ortaya çıkar. İlk bölüm bu diyebiliriz ki birinci bölüm, bölüm 1'den bölüm 7'ye kadar. Sonra bölüm 8'den bölüm 11, 1. ayete kadar. Görevin vaazının bitiminden sonra aynı ifade tekrarlanır. Daha sonra cennetin krallığının benzetmelerinden sonra bölüm 11, ayet 2'den bölüm 13'ün sonuna kadar ifade tekrarlanır. İsa bu sözleri bitirdiğinde, bölüm 13'ten bölüm 19'a ayet 1, Mesih cennetin krallığının moral değerleriyle ilgili 18. bölümde vaazını verdikten sonra. Bunlar kralın 5. bölümü 19. bölümden 26'nın başına kadar olan öğretileri. Evet, ifade burada Zeytin Dağı'nda her şeyi kapsayan vaazdan sonra tekrarlanır. Son olarak konusu Mesih'in çarmıha gerilmesi ve dirilişi olan son bölüm.
Bu İncil'in büyük mimarisi Yusuf kardeş.
Evet, gerçekten harika.
Tamam.
Evet.
Bölüm 1'e gitmeme, bazı ayetleri okumama ve size bir soruyla dönmeme izin verin lütfen.
Tabii.
İbrahimoğlu, Davutoğlu İsa Mesih'in soy kaydı şöyledir. İbrahim, İshak'ın babasıydı. İshak, Yakup'un babasıydı. Yakup, Yahuda ve kardeşlerinin babasıydı. Yahuda, Tamar'dan doğan Peres'le Zerah'ın babasıydı. Peres, Hesron'un babasıydı. Hesron, Ram'ın babasıydı. Ram, Aminadav'ın babasıydı. Aminadav, Nahşon'un babasıydı. Nahşon, Salmon'un babasıydı. Salmon, Rahav'dan doğan Boaz'ın babasıydı. Boaz, Rut'tan doğan Ovet'in babasıydı. Ovet, İşay'ın babasıydı. İşay, Kral Davut'un babasıydı. Davut, Uriya'nın karısından doğan Süleyman'ın babasıydı. Süleyman, Rehavam'ın babasıydı. Rehavam, Aviya'nın babasıydı. Aviya, Asa'nın babasıydı. Asa, Yehoşafat'ın babasıydı. Yehoşafat, Yehoram'ın babasıydı. Yehoram, Uziya'nın babasıydı. Uziya, Yotam'ın babasıydı. Yotam, Ahaz'ın babasıydı. Ahaz, Hiskiya'nın babasıydı. Hiskiya, Manaşşe'nin babasıydı. Manaşşe, Amon'un babasıydı. Amon, Yoşiya'nın babasıydı. Yoşiya, Babil sürgünü sırasında doğan Yehoyakin'le kardeşlerinin babasıydı. Yehoyakin, Babil sürgününden sonra doğan Şealtiel'in babasıydı.
Şealtiel Zerrubbabil'in babasıydı. Zerrubbabil Avihut'un babasıydı. Avihut Elyakim'in babasıydı. Elyakim Azor'un babasıydı. Azor Sadok'un babasıydı. Sadok Ahim'in babasıydı. Ahim Elihut'un babasıydı. Elihut Elazar'ın babasıydı. Elazar Mattan'ın babasıydı. Mattan Yakup'un babasıydı. Yakup Meryem'in kocası Yusuf'un babasıydı. Meryem'den Mesih diye tanınan İsa doğdu. Buna göre İbrahim'den Davut'a kadar toplam 14 kuşak, Davut'tan Babil sürgününe kadar 14 kuşak, Babil sürgününden Mesih'e kadar 14 kuşak vardır. Bu soyu ayrıntılarıyla tartışacağız. Ama izninizle önce ilk cümleyi tartışmak istiyorum. Davut'un oğlu İsa Mesih'in soy kitabı. Bu cümle ne anlama geliyor Yusuf kardeş? İncil'de başka nerede ortaya çıkıyor? Bize anlatabilir misiniz?
Yaratılış 5, ayet 1'de bir kez dışında gerçekleşmez. Bu Adem'in soy kitabı, sanki Tanrı bize sadece iki soy olduğunu söylemek istiyor. Birincisi Adem'in soy kitabı, ikincisi İsa Mesih'in soy kitabı. Başka bir deyişle Adem'de olduğu gibi herkes ölür. Bu yüzden ölüm kelimesi Yaratılış 5'te diğer bölümlerden daha fazla görülür.
Tamam.
Yaratılış 5, yaşadı ve öldü, yaşadı ve öldü, yaşadı ve öldü. Çünkü Adem'de olduğu gibi herkes ölür. Buna rağmen Mesih'te hepsi canlanır. Yani atalarımız gerçekten önemli değil. Önemli olan Mesih'te veya Adem'de misin? Adem'deyseniz Adem'de herkes ölür. Eğer Mesih'teyseniz Mesih'te bir kimse varsa o yeni bir yaratıktır ve Mesih'te her şey canlanır. Buna ek olarak şecere eski ahite aittir. Eski ahitte 13 şecere vardır. 13 sayısı isyan ve itaatsizliktir. 13 sayısı hakkında ilk olarak Yaratılış 14. bölümde okuruz. İsyan ve itaatsizlik sanki Adem'den doğan insandan bahsediyormuş gibi doğuştan günahkar. İşte şecere sayısı 14 ve 14 gerçekten önemli bir sayıdır. 7 ila 2 çarpılır. Evet, yani eğer Mesih ikinci insansa, o zaman ikinci insanda mükemmelliği görmekteyiz. Yani Rab İsa Mesih.
Matta neden bize Mesih'in soy ağacını vermekle ilgilendi? Ve Luka neden bize Mesih'in soy ağacını vermekle ilgileniyordu? Oysa ki ne Markos ne de Yuhanna soy konusundan bahsetti. Neden?
Markos bahsetmez çünkü o Rabbi hizmetkar olarak anlatıyor. Hizmetkar söz konusu olduğunda babasının kim olduğu önemli değil. Önemli olan yaptıkları ve ettikleridir. İşte bu yüzden Markos İncil'i Mesih'in yaptıklarına odaklanır. Yuhanna İncil'ine gelince ilahi adam hakkında konuşur ya da başlangıçta söz vardı. Söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Böyle harika bir insanın bir soyu olacağını düşünmüyorum. O Tanrı'nın oğludur. Fakat Matta Mesih hakkında onun krallığından bahsediyor. Ve de Luka'ya gelince kahin olarak ondan bahseder. İşte bu yüzden hem Matta hem de Luka'da bir soy olmalı. Mesih'in Davut'un oğlu olması önemli.
Doğru.
Yoksa kral olamaz. Ve bir kahin olarak ona gelince onun soyunu bilmek önemli. Yoksa rahip olamaz. Mesih Matta İncil'inde okuduğumuz gibi Davut'un oğludur. Bölüm 1.
Soy çok uzun, bazı insanlar için okunması sıkıcı olabilecek bir isim listesi.
Doğru.
Ama bunun Kral Mesih'e bir giriş olarak çok önemli olduğunu vurguluyoruz.
Evet. Doğru.
Yahudi zihni için tahtın varisi. Bu yüzden şunu okuyoruz.
Evet.
İbrahim'in oğlu, Davut'un oğlu, İsa Mesih'in şecere kitabı. Mesih ve İbrahim bazen o insanoğlu ve diğer zamanlarda Tanrı'nın oğlu olarak adlandırılır. Davut veya İbrahim'in oğlu mu yoksa insanın oğlu mu, Tanrı'nın oğlu mu?
Şöyle söyleyeyim, her dördü de bunu şimdi açıklayacağım.
Güzel.
Ama ilk olarak soy hakkında bir yorumum var ki bu bir kadınla bitiyor ve iki adamla başlıyor. 3 bölüme ayrılmıştır ve 4 kadını içerir. Şimdi Davut'un oğlu mu? Evet. Burada Davut'un oğlu olduğu açık. Davut İbrahim'in oğludur. Bu yüzden yazılmıştır. İsa Mesih'in şecere kitabı Davut'un oğlu İbrahim'in oğlu. Peki Adem'in oğlu mu? Evet, öyle. O insanoğlu. Bunu Mesih'in Tanrı'nın oğlu Adem'in oğlu olduğunu söylediğinde Luka İncil'inde okumuştuk. Yuhanna İncil'i İsa'da bedensel olarak tezahür eden Tanrı'nın oğlu olarak bahseder. Evet, bu garip bir durum değil çünkü Mesih'te mükemmellik için gereken tüm şartlar var.
Teşekkür ederim. Bir ara verip konuklardan soruları alacağız.
Soy bir kadınla biter ve iki erkekle başlar. 3 bölüme ayrılmıştır ve 4 kadın içerir. Bu gerçekler hakkında bize genel bir fikir verir misiniz?
Yusuf kardeş.
Soyun birlikte bittiği kadın hakkında 16. ayette okuduğumuz kişi Yakup, Meryem'in kocası Yusuf'un babasıydı. Meryem'den Mesih diye tanınan İsa doğdu. Yani kadın kutsal bakire Meryem'dir. İki adama gelince Davut'un oğlu ve İbrahim'in oğlu. Davut'un oğlunun İbrahim'in oğlundan önce sadece Davut daha genç olduğu için değil, bu durumun mantıklı düzeni olduğu, Matta İncil'ine göre Mesih Davut'un oğlu olarak geldiği için anıldığını fark ettik ve İsrail halkı tarafından reddedilip çarmıha gerildiğinde sadece İsrail ulusunun değil, dünyanın tüm uluslarının kutsandığı sunağın üzerine konulan İbrahim'in oğlu oldu.
Bu İsrail halkıyla olan ilişkisinde Davut'un oğlu olduğu anlamına gelir.
İsrail halkıyla olan ilişkisinde, tüm uluslarla ilişkisi, doğru.
İnsanoğlu.
Yaratılışla olan ilişkisinde insanın oğludur. Mezmur 8 ve İbraniler 2'yi okursanız tüm evrenin oğluna sunulacağını bilirsiniz.
Ellerinin yapıtları üzerine.
Ellerinin yapıtları üzerine onu egemen kıldın. Her şeyi ayaklarının altına serdin.
Harika. Soy bölümüne geri dönelim. Bunun kutsal bakire Meryem olan bir kadınla biteceğini biliyorduk.
Evet.
Ve iki adamla başlar: Davut ve İbrahim. Bize 3 bölümden ve 4 kadından bahseder misiniz?
3 bölüm. Buna göre İbrahim'den Davut'a kadar toplam 14 kuşak. Davut'tan Babil sürgününe kadar 14 kuşak. Babil sürgününden Mesih'e kadar 14 kuşak vardır. Burada yine 14 rakamına vurgu yapılıyor.
Evet.
14, 7 ile 2'nin çarpımı. Sanki ikinci adamın mükemmelliğini vurgulamak istiyor ya da Davut kelimesinin soy anahtar kelimesi olduğunu söyleyebiliriz.
Tamam.
Adı iki kez bahsedilen tek kişidir ve Kral Davut olarak tanımlanmaktadır. İbranice'de Davut adı Dot'tur.
Tamam.
D, O, D. D, 4 sayısal değerine sahiptir. O'nun sayısal değeri ise 6'dır. Diğer D'nin sayısal değeri 4'tür, yani toplam değer 14.
14.
Harika bir yapı. 3, 14'e ayrılmıştır çünkü Davut 14'tür ve bu 3 bölümde ulusun sabahını, İbrahim'deki ulusun şafağını görüyoruz. Sonra Davut tahtına ulaşıncaya kadar ulusun öğlen olduğunu söyleyebiliriz. Tam ışık, ışık öğle saatlerinde güçlüydü. Ancak öğleden sonra güneş batıyor ve ışık kayboluyor. Olan şey budur. Davut'tan sonra gelen krallar Davut kadar inançlı değildi. Yekonya'ya gelene kadar ve daha sonra karanlık olan Babil esareti geldi. Gece ama Tanrı'ya şükür, çünkü doğa bizlere gecenin son olmadığını öğretiyor. Geceyi şafak takip etti ve de 3. bölümün sonundaysa İsa Mesih'in gelişiyle şafak geldi. Evet ve bölüm 3, Hayat Kardeş bildiğimiz gibi Babil esaretinden sonra Mesih bu bölümden sonra geldi.
Yani soyun son bulduğu kadın, başladığı iki adam ve bölündüğü üç kısmı öğrendik. Peki ya dört kadın?
Dört kadın, aslında kadınlara gelince Sara gibi kadınlardan bahsetmemesi garip. Rebeka'dan ve hatta Lea'dan bile bahsetmez. Daha ziyade şüphe altında tutulan dört kadından bahsediyor. Burada bahsedilen ilk kadın Tamar.
Tamar.
İkincisi, her zaman zina yapan Rahab olarak tanımlanan Rahab'dır. Üçüncüsü Moabite Rut'tur. Dördüncüsü ise Uriah'ın karısı. Adından bahsetmiyor.
Adından bahsetmiyor.
Evet ama günahından bahsetti. Neden bu dördünü seçti peki? Bana kalırsa bize günah olmasaydı İsa'nın gelmeyeceğini, bazı insanların bundan utanmış olacağını söylemek istiyor. Ama diyorum ki doğrudan ve dolaylı anlamda gerçek ve ahlaki anlamda günah olmasaydı Mesih dünyaya gelmez miydi? Neden gelecekti ki? İnsanlar iyi ise, doğruysa, Mesih diyor ki, ben doğru kişileri değil, günahkarları tövbeye çağırmaya geldim. Mesih İsa günahkarları kurtarmak için dünyaya geldi sözü güvenilir ve kabule layık bir sözdür.
Ama elbette bu sadece varsayımsal bir ifade. İnsanların doğru olma ihtimali yok muydu acaba?
Hayır, elbette.
Bazı insanlar Adem günah işlemese Mesih olur muydu diye sorabilirler.
Evet.
Adem günah işlemeseydi ne olurdu? Akla hiçbir zaman gelmez. Çünkü Adem yine de günah işleyecekti.
Tabii.
Adem yine günah işleyecekti, yine günah işleyecekti.
Kesinlikle. Kim günah işlemedi? Tamam, Adem günah işledi. Bu Adem iyi değil. Kim günah işlemedi?
Evet.
Hiç günah işlemeyen bu kişi nerede?
Evet.
Her zaman iyi yapan kim? Hiç kimse.
Tamam. Onurlu bir geçmişi olmayan dört kadın.
Onursuz. Ama bize iyi anahtarlar veriyorlar. Tamar'ı soya getiren nedir? Günah. Sanki günahkarın bir umudu olduğunu söylemek istiyormuş gibi. Rahab'ı soya getiren nedir? İnanç. Sanki günahkarın kurtarılabileceğini söylemek istiyormuş gibi.
Evet.
Ama inanç olmadan kimse kurtarılamaz. Yasaya göre Tanrı'nın halkının arasına katılma ihtimali olmayan Moabiteli Rut'u soy kütüğündeki Moabiteli Rut yapan neydi? Yasa değil ama lütuftu. Günahkarın inançla, lütufla kurtarıldığını söylemek istiyormuş gibi.
Rüya'nın karısı olan kadın ne olacak? Bize Davut gibi kurtarılmış olanı söyler. Asla kaybetmeyecek. Asla ve asla. Bu kadın dörtlüsü günahkarın kurtarılabileceği anlamına gelir. Lütuf ve inançla kurtarılır. Yasanın işleri olmadan lütufla kurtarılır. Ve son olarak kurtuluşunu asla kaybetmez. Evet.
Bu harika listede bize bu şecere içindeki harika boyutlarını açıkladığınız gibi. Yine de İncil'e itiraz edenler için sorun olabilecek bazı ifadeler vardır. Bizim için öyle değildir çünkü Tanrı'nın bilgeliğinin bazı olayların ve isimlerin açıklanmasına ve diğerlerinin gizlenmesine izin verdiğini biliyoruz. Bu kutsal ruhun bilgeliğidir.
Doğru.
8. ayette şöyle diyor. Asa Yehoşafat'ın babasıydı. Yehoşafat Yehoram'ın babasıydı. Yehoram Uzya'nın babasıydı. Burada Yehoram Uzya'nın babasıydı diyor. Tarihler 3, 11'e 12'de Yehoram ve Uzya arasında nesiller vardır. Aslında arada 3 isim var. Ahazya, Yoaş ve Amazya. Bahsetmediler, unutulmuşlardı. Basitçe göz ardı mı edildi. Bu durum okuyucu için bir sorundur ya da kutsal ruh bahsetmemeyi mi amaçlıyor?
Elbette kutsal ruhun niyeti budur. Yani isimleri unutulmadı. Kutsal kitabın yazarı kutsal ruhtur. Yani unutulan bir şey yok. Bununla birlikte bu üç kralın Yoaş'ın aralarında olmadığını fark etmeden bir gün tüm kraliyet mirasçılarını yok eden Jezebel'in kızı kötü kadın Atalyah'la doğrudan bir ilişkisi vardır. Bu cennetin otoritesidir. Atalyah korkunç bir ölümle ölen şeytani kadın. Ve ondan doğan ve onunla doğrudan bir ilişkisi olan ve onun gibi kötülükte yürüyen oğulları, üçüncü nesile babaların çocuklara karşı olan beceriksizliğini ziyaret eden Rab tarafından göz ardı edildi. Şecere içinde burada olan budur ve bu bir problem değildir. Şecere Mesih'in Davut'un oğlu olduğunu göstermek istiyor ve bazı kötü insanların isimlerini görmezden gelmesi, Mesih'in Davut'un oğlu olmasını hiçbir şekilde engelleyemez. Bu çok açıktır. Evet.
Teşekkürler Yusuf kardeş. Bir ara verip soruları alacağız.
Matta 1'deki şecerede Meryem'in kocası Yusuf'tan bahseder. Fakat Yusuf Mesih'in babası değildir. Peki ondan bahsetmenin önemi nedir?
Yusuf kardeş.
Şimdi aslında Mesih, Davut'un tahtına hak kazandı. Resmi olarak Yusuf aracılığıyla. Çünkü kralların şeceresi Yusuf'u içerir. Yusuf'un Mesih'in doğuşuyla hiçbir ilgisi olmadığını biliyoruz. Ancak Mesih doğduğunda Meryem Yusuf'la evlenmek üzere nişanlı bulunmaktaydı. Aşağıdaki ayetler bize kutsal ruhu anlatıyor. Gökten bir melek diyor. Yusuf, Meryem'i eş olarak almaktan korkma. Çünkü onun taşıdığı çocuk kutsal ruhtandır. İsa'yı doğurduğu zaman Yusuf adlı adamla evlenmek üzere nişanlıydı. Yani taht için hakkını Yusuf'tan aldı. Eğer Mesih Yusuf'un oğlu olmasaydı, bu Yahudiler için bir kraliyet mirasçısı değilseniz, Davut'un soyundan miras almak için bir sorun olabilirdi. Davut'un tahtını nasıl miras alırdınız? Bu bir sorun olurdu ama şecere Yusuf'a geldiğinde tahtın varisi. O zamanlar bir marangoz olduğu doğru. Ancak tahtın varisiydi ve bu Davut'un oğlu kral olarak Rab İsa Mesih'i sağladı.
Yusuf kardeş, ayet 16'daki ilhamın kesinliğini fark ediyoruz.
Evet.
Bütün ayetlerde tekrarlanan cümle.
Burada olmaz.
Babası ifadesi burada geçmez.
Doğru.
Şöyle derken Yakup Yusuf'un babasıydı. Yusuf'un Mesih'in babası olduğunu söylemiyor.
Doğru.
Fakat Yakup Yusuf'un babası. Kendisinden İsa Mesih'in doğduğu.
Meryem'in kocası.
Yusuf'un bunda bir payı yoktu. Yusuf'un bir dahiliyeti yok.
Evet, doğru. Doğru.
Mesih'in doğumuyla ilgili.
Doğru.
Bazı sorunlu noktalara geri döneyim. Bunlar bazı insanlar için sorun.
Doğru.
Fakat kimin isminden bahsedileceği ve kimin isminin göz ardı edileceğine karar veren kutsal ruhun bilgeliğidir. 8.
Evet.
ayeti tartıştığımızda buna cevap verdik. 11. ayet de sorundu.
Evet.
Yoşiya Babil sürgünü olduğunda doğan Yehoyakin de kardeşlerinin babasıydı. Yekoniya Yoşiya'nın doğrudan oğlu değil. Onun soyundan, değil mi?
Evet. Onun soyundan, evet.
Neden Yoşiya ve Yekoniya arasındaki tüm isimleri görmezden geldi?
Aslında aradaki isimler Yehoahaz, Yehoyakim ve Zedekiya. Hepsi kötü krallar. Bu yüzden İsa onları görmezden geldi. Kutsal Ruh onları bu şecere içinde görmezden geldi. Ancak bu Meryem'in kocası Yusuf'un kraliyet soyundan, Davut'un soyundan olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Buradaki nokta işte burasıdır. Bu önemli, evet.
Tamam.
Şimdi ayet 12 ve bu da Yekonya ile ilgili.
Evet.
Yeremya kitabında sanırım 22. bölümde Yekonya hakkında bazı sözler var.
Hı hı.
Bu adamın çocuksuz olduğu için Davut'un tahtına oturacak soyundan kimse olmadığını yazıyor.
Doğru.
Çocuksuz kelimesinin anlamı nedir? Bazı insanlar bu kelimeyi Yekonya'nın çocukları olmadığı anlamında düşünebilir.
Evet.
Peki bu soy ağacında çocukları olması nasıl olabilir? Hangi anlamda çocuksuz?
Evet. Aslında Yeremya 22'de Yekonya'yı okuduğumuzda 30. ayet şöyle diyor. Rab diyor ki, bu adamı çocuksuz, ömrünce başarısız biri olarak yazın. Çünkü soyundan gelen hiç kimse başarılı olmayacak. Soyundan gelen hiç kimse Davut'un tahtında oturamayacak. Yahuda da bir daha krallık etmeyecek. Yani çocuksuz, çocuklarının hiçbirinin Davut tahtına oturmayacağı anlamında. Yusuf soyundan geldi mi? Yusuf Davut'un tahtına oturmadı. Evet. Hayır, Mesih'in Yusuf'la hiçbir ilgisi yok. Bu kehanetin yerine getirilmesidir. İsa doğal olarak Yusuf'un soyundan gelseydi, kehanet gerçekleşmezdi ve bu imkansızdı. Kehanetin yerine getirilmesi ve Mesih'in Yusuf'tan taht hakkını alması gerçekten harika. Ama Yusuf'un Mesih'in gelişiyle hiçbir ilgisi yok.
Yusuf kardeş, Yekonya'ya yapılan göndermede ilhamın doğruluğunu fark ediyoruz. Ayet şöyle yazıyor.
Kesinlikle.
Yekonya ve kardeşleri Babil'e götürüldükleri zamanla ilgili.
Evet.
Babil esareti ulusların zamanlarına başlarken Davut tahtına son verdi.
Evet.
Yekonya Şeltiel, sonra Zerubbabel gelir.
Evet.
Zerubbabel bir kral değildi ama Zerubbabel Pers kralı altında bir valiydi.
Doğru. Doğru.
Mesih gelene kadar hiçbir kral Davut tahtına oturmadı.
Evet.
Bu ilhamın doğruluğu. Doğru.
İsa'nın Yekonya ile ilgisi yok.
Yekonya, Yaokin'le aynı isimdir.
Evet öyle.
Sanırım Yekonya değil, Konya denilen başka bir zaman daha var. Sanki Tanrı'nın adı kötülük yüzünden isminden çıkarılmış gibi.
Konya evet. Fakat Tanrı bu Yehokin'in son günlerinde nazikçe onunla ilgilenmişti. Babil, Evil Merodak kralı Yehokin'in kafasını kaldırdı ve onu hapisten çıkardı ve ona Babil'de bulunan krallardan daha önemli bir yer verdi. Bu konuyu Yeremya kitabının sonunda okumuştuk. Lütfun bu adama nasıl yaklaştığı çok açıktır.
Aslında mukaddes kitap çok zengindir ve İncil çalışması çok ilginç.
Doğru.
Matta İncil'i hakkında tartışacağız. Teşekkürler Yusuf kardeş. Şimdi konuklarımıza dönüyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü bölümden neler öğrendik?
Soy ağacında adı geçen dört kadın da Tamar, Rahab, Ruth ve Uriah'ın karısı olan o günahkarın inançla, lütufla kurtarıldığını ve asla inancını kaybetmediğini görüyoruz.
Güzel, teşekkürler.
Mesih'in Şecere kitabından Matta İncil'inde bahsedilmiştir çünkü Mesih hakkında kral olarak konuşur. Luka İncil'inde de bahsedilmiştir çünkü rahip olarak Mesih hakkında konuşur. Bununla birlikte Yuhanna İncil'inde bahsedilmez çünkü Tanrı hakkında sonsuz oğul olarak bahseder. Markos İncil'inde de bahsedilmez çünkü hizmetkar olarak Mesih hakkında konuşur ve hizmetkarların başarıları onun soy biliminden daha önemlidir.
Matta İncil'i Yusuf'un İsa'nın doğumuyla hiçbir ilgisi olmadığını gösterir çünkü o kadının çocuğudur. Burada Yakup'un Yusuf'un babası olduğunu yazar ama Yusuf Mesih'in babası olarak yazmaz. Fakat kendisinden Mesih'in doğduğu Meryem'in kocasıdır Yusuf.
Teşekkürler. Rab sizi kutsasın. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Rab sizi de kutsasın.
Rab sizi kutsasın. Değerli izleyiciler, bugünkü bölümde Rabbimiz İsa Mesih'in soy biliminden bahsettik. İncil der ki, İbrahim oğlu, Davut oğlu İsa Mesih'in şecere kitabı. Mesih ve Davut arasındaki ilişkiyi öğrendik. O, Davut'un tahtına oturma hakkına sahip olan Davut'un doğru varisiydi. Yahudilik çemberinin dışında, İsrail çemberinin dışında olabilirsiniz. Davut'un oğlu sıfatıyla Rab'le ilişkisi olan ve onu reddeden bu insanlarla ilişkiniz olmayabilir. Size Mesih'in aynı zamanda İncil'in söylediği İbrahim'in oğlu olduğunu söylemek isterim. Sizin evreninizde dünyanın tüm ulusları kutsanacaktır. Mesih tüm dünya içindir. Milliyetiniz ne olursa olsun, dini geçmişiniz ne olursa olsun, durumunuz ne olursa olsun Mesih sizin için geldi. Bu dünyaya bütün olarak geldi. Kutsal Kitap Yuhanna 3'te şöyle diyor. Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Mesih'in sizin için kim olduğuna karar vermelisiniz. Mesih'e sadece bir öğretmen ve bir peygamber olarak inanıyorsanız aynen böyle ebedi kurtuluşa sahip olamayacaksınız ve sonsuz yaşamın tadını asla çıkaramayacaksınız. Mesih'i sadece bir lider, bir öğretmen ve bir reformcu olarak seviyorsanız hiçbir şeyi kazanamazsınız ve Mesih'in hayatı sizi mahkum eder. Ama muzaffer olarak doğan, yaşayan, ölen ve dirilen Mesih'ten nasıl faydalanabiliriz? Kurtarıcı, Rab ve hayatının efendisi olarak kalbini ona aç, Mesih'e gelin ve onu kabul edin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Tanrı sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.